29 Ekim Cumhuriyet Bayramı Bolu Belediyesi personelleri ve yüzlerce vatandaş tarafından belediye bandosu eşliğinde söylenen marşlarla coşkuyla kutlandı. Cumhuriyet'in kuruluşunun 97. yılı tüm yurtta olduğu gibi Bolu'da da koronavirüs tedbirleri kapsamında düzenlenen etkinliklerle kutlandı. Salgın nedeniyle toplu etkinlik düzenlemeyen Bolu Belediyesi gün boyunca kentte bayram coşkusunu yaşattı. Sabah saatlerinden itibaren başlayan Cumhuriyet Bayramı kutlama etkinlikleri kapsamında binlerce Türk bayrağı ve çocuklar için Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anlatan Işığa Koşan Çocuk kitabı dağıtıldı. Akşam saatlerinde ise belediye binasının asma katında belediye bandosu tarafından mini bir konser düzenlendi. Bolu Belediye Bandosu tarafından çalınan marşlar ile belediye personellerine ve belediye önünde toplanan yüzlerce kişiye bayram coşkusu yaşatıldı. Ellerindeki Türk bayrakları ile alana koşan Bolulu vatandaşlar ve belediye binasının camlarına çıkan belediye personelleri marşlara eşlik ederek Cumhuriyet Bayramı'nı coşkuyla kutladı.
7. Kuruluş yıl dönümümüzü kutluyorum.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan da eşi ve oğluyla birlikte asma kata çıkarak bayram coşkusunu vatandaşlarla birlikte yaşadı. Saatler 19.23'ü gösterdiğinde ise il genelindeki bütün hoparlörlerden okunan İstiklal Marşı ile kutlamalar sonlandırıldı.